Büyükler Profesyonel Türkiye Kickboks Şampiyonası Kocaeli'de yapıldı. Kocaeli'de yapılan müsabakaları yakından takip eden Türkiye Kickboks Federasyonu Başkanı Salim Kayıcı, şampiyonayı takip eden basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Hakikaten çok mücadeleci bir şampiyona geçiyor. Çünkü burada profesyonel sporcularımızın şampiyonlukları var. Bu şampiyonluklar sonucunda da uluslararasına gidecek olan sporcularımızın seçme müsabakası. Tabii çok iyi bir müsabaka, çok iyi bir atmosferi var. Biraz evvel de Büyükşehir Belediye Başkanımız kendileri buraya teşrif ettiler. Ve tabii Sayın Valimizin de çok büyük destekleri ve katkıları var. Kendilerine ben tekrar teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Bu arada yine belediye başkanımızla görüştük. Yine bir Türkiye Şampiyonası, 5-6 bin kişinin katılacağı bir Türkiye Şampiyonası ile uluslararası Türk Cumhuriyetleri Kickboks Şampiyonası'nı Kocaeli elimize verdik ki Kocaeli elimiz biliyorsunuz hakikaten bir spor şehri, spor kenti. Buralarda yine desteklerini esirgemeyen Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı'na tekrar teşekkür ediyorum. Bize başta destek veren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na çok teşekkür etmek istiyorum. Teşekkürlerimiz bir camiamız adına bir borç biliyorum. Çünkü kickboks camiamızın yönetimini aldığımız zamandan beri, yaklaşık 15 yıldan beri, 15 yıl aşkın zamandan beri hakikaten kickboks camiası adına gerek altyapı olsun, gerek eğitim olsun her türlü desteklerini biz desteği camiamıza verdik. Şu anda üniversitelerde varız, okullarda varız, gençlerde varız, miniklerde varız, yıldızlarda varız, büyüklerde varız, her kategoride ve her yerde varız. Üniversitelerde varız. Örnek veriyorum, Mart ayında Üniversiteler Türkiye Şampiyonası yapacağız. 110 üniversitenin katılımıyla birlikte büyük, büyük bir şampiyona yapacağız. Ancak Gençlik ve Spor Bakanlığımız bünyesinde gerek olimpik, gerek olimpik olmayan bütün branşlar açısından biz 4. sırada büyük bir federasyonuz. Aktif lisans spor sayısı açısından. Yine 31.12.2021 tarihi itibariyle almış olduğumuz uluslararası bazdaki en fazla madalyayı bütün branşlar içerisinde yaklaşık 65'e yakın federasyon var, olimpik olan olmayan. Biz birinci sırada yer aldık. Bu da kickboks camiasının büyüklüğünü göstermekte. Tabii bu profesyonel müsabakanın atmosferi çok farklı bir atmosferi var. Çünkü büyük profesyonel müsabakada çok fazla sporcu katılımı olmaz. Bu şekilde, çünkü buraya gelen sporcular seçilerek gelen sporculardır. Çünkü herkes bu profesyonelliğe gelemez. Tabii herkese açıktır. Ancak tabii bunun belli bir kriterleri vardır. Ama amatör müsabakalarda herkes kriterleri tuttukları takdirde girebilir ki bununla ilgili bir Türkiye Şampiyonası vereceğiz. Yaklaşık 5-6 bin kişi geleceğini düşünüyorum. Kickboksun hedefi biz ilk dörtteyiz. Amacımız ilk ikiye çıkmak. Bunu da başaracağız Allah'ın izniyle. Ki Uluslararası Olimpiyat Komitesi olimpik branşlar içerisinde aldı. IOC tarafından tanınmış sporlar içerisinde aldı. Şu anda yaz olimpiyatlarından tarih bekliyoruz. İnşallah bunu da başardığımız takdirde ülkemize olimpiyatlardan madalya getirecek bir branştır diyoruz. Bizi izlemeye devam edin diyoruz.